Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mercimek köftesi yapacağız. Malzemelerimiz 1 su bardağı kırmızı mercimek, 1,5 su bardağı ince bulgur, 1 büyük soğan, yeşillik olarak yeşil soğan ve maydanoz kullanacağım. 1,5 yemek kaşığı salça, 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tane limon. Burada da baharat olarak 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı da karabiber kullanacağız. Öncelikle mercimeklerimizi yıkayalım. Ben daha önceden yıkamıştım. Haşlamak için 3 su bardağı su kullanacağız. Mercimeklerimizi koyalım. Mercimeklerimizi koyduk. Suyunu çekinceye kadar haşlamaya bırakıyoruz. Mercimeklerimiz haşlanıyor arkadaşlar. Suyunu çekmeye başlamış. Bir 5 dakika kadar daha dursun. Sonra altını kapatacağız. Evet arkadaşlar, mercimeklerimiz haşlandı. Altını kapatıyoruz. 1,5 su bardağına yakın ince bulgurumuz vardı. İçerisine döküyoruz. Şöyle bir karıştırıp ağzını kapatıyoruz. Bir 10 dakika kadar bekleyecek. Evet, soğanımızı güzelce kavuruyoruz arkadaşlar. İyice pembeleşsin. Ondan sonra salçamızı atıp kavuracağız. Baharatlarımızı atıp güzelce bir kavurup altını kapatacağız.
Evet, malzemelerimizi koyduk. Elimizi yakmaması için biraz soğumaya bırakacağız. Daha sonra güzelce elimizle yoğuracağız. Evet arkadaşlar, mercimeğimiz soğumuş. Elimizle güzelce yoğuruyoruz. Güzelce yoğurduktan sonra yeşilliklerimizi katıp limonumuzu katıp şekil vereceğiz. Evet, limonumuzu kattık, yeşilliklerimizi de kattık. Şimdi hep beraber tekrardan yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi servis yapacağımız tabağımızın üzerine ben marulları şu şekilde koydum. Şimdi bu marullarımızın üzerine köftelerimizi yapıp yapıp şu şekilde dizeceğiz. Evet arkadaşlar, tüm köftelerimizi yaptık. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.